Günaydın. Günaydın. Bizim prensesler kalkmış çoktan. Günaydın. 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 Ne kadar çabuk kalktınız ya. Biz size çiçek getirecektik. Sizi öyle uyandıracaktık. Siz bizden erken çıktınız. <laughs> Evet, yani biz de aslında bugün sevgililer günü olduğu için e, böyle bir erken uyanalım dedik. Biz de sizi uyandıracaktık ama baktık ki siz yatağınızda yoksunuz. Anladık hemen bizden önce uyandığınızı. <laughs> Herkes birbirine sürpriz olmuş o zaman. <laughs> Evet. Ee, biz size çiçek aldık. Onları verelim dedik. Yani e, Durum aşkım, ben normalde sana dün çiçek vermiştim ama bugün sevgililer günü olduğu için tekrardan bir çiçek almak istedim. Ya Ali ya, ne gerek vardı? Dün vermiştin zaten bana çiçeğini. Olsun, bugün de vermek istedim. Bir tanem, sevgililer günün kutlu olsun. Seninle inşallah bir ömür boyunca bir sürü sevgililer günü kutlarız. Seni çok seviyorum. Ya Ali, teşekkür ederim. <laughs> Büşra, Tuğrul, çok güzel olmuşsun aşkım. <laughs> Teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklı olmuşsun. Al bakalım. Bu senin çiçeğin. Bella, al bakalım. Prenses, bu da senin çiçeğin. Aa, bana da mı? Evet, tabii sana da ya. Ablam benim ilk aşkım ama sen de benim ikinci aşkımsın. O yüzden ben de sana çiçek aldım. Ya Tuğrul. <laughs> Hiç gerek bile yoktu ya. Çok teşekkürler. Bella'ya kadar düşünmüşsün. Ne demek? <laughs> Tekrardan sevgililer gününüz kutlu olsun aşklarım. Sizi çok seviyorum. Tuğrul. <laughs> Biz de seni çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. Tuğrul abine teşekkür et Bella. Teşekkür ederim Tuğrul abi. Rica ederim küçük prensesim benim. Duru. <laughs> Berke. Aşkım, bir tanem. Seni çok seviyorum, bunu biliyorsun değil mi? <laughs> Biliyorum. E o zaman bunu bir kanıtlayayım istedim. Bir tanem, ilk aşkım, tek aşkım. Dünyada senden daha çok sevdiğim hiç kimse yok. Bunu biliyorsun. Ve seni çok seviyorum bir tanem. Sevgililer günün kutlu olsun. İyi ki benim yanımdasın. İyi ki benim aşkımsın. Ya Berke, teşekkür ederim aşkım. Bir tanem. <laughs> Kızlar, buradan şu dersi çıkartıyoruz. Bizim sevgililerimiz dünyanın en iyi, en yakışıklı ve en iyi kalpli sevgilileri. Evet, buradan çıkartacağımız ders bu oluyor. <laughs> E hadi o zaman hepimizin sevgililer günü kutlu olsun.
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni.
Merhabalar çocuklar, günaydın. Aa, anne? Kızım? Günaydın. Hayırdır? Sabah sabah ne işin var senin burada? Seni görmeye geldim kızım. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın anne. Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Yani sevgililer gününü kutlamak için gelmiştim ama birileri benden önce davranmış galiba. O çiçek kimden? <laughs> Ali'den anne. Ali verdi. Vay, helal olsun. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz Zuhal teyze. Hoş bulduk Ali'cim, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kızımın sevgililer gününü kutlamak için gelmiştim ama sen benden önce davranmışsın valla. Çok mu seviyorsun kızımı? Anneciğim. <laughs> Tabii, tabii Zuhal teyze, çok seviyorum. O benim ilk aşkım. <laughs> Sevgilim, sen istersen otur, ben annemle bir konuşayım, sonra gelirim. Tamam. Kızım, ben de seninle konuşmak için gelmiştim zaten. Ee, bana biraz zaman ayırabilir misin? Biraz konuşabilir miyiz? Tabii konuşalım anne. Hayırdır, bir şey mi var? Bir sorun mu çıktı? Yok yok. Ee, ben seninle e, özel olarak baş başa bir şey konuşmak istiyordum. O yüzden geldim. Gelirken Derin'i de getirdim. Ya ablacığım, hoş geldin Derin. Hoş bulduk abla. Güzelim. Bak ben seni Bella ile tanıştırayım mı? Sen ta, sen daha bebekken tabii buraya gelmiştin ama Bella ile tanışmıştın ama hatırlamıyorsun muhtemelen. Bak seni Bella ile tanıştırayım. Biz annemle konuşurken sen de Bella ile oyna. Bella bak Derin. Aa, Derin ne kadar büyümüş böyle. Evet evet, çok büyüdü. Bella bak bu Derin. Derincim bak bu da Bella. Benim bir arkadaşımın kız kardeşi o da. Hadi siz burada beraber oynayın, tamam mı? Tamam canım. Sen annenle bir şey konuşacaksan konuş. Onlar, ben onlarla ilgilenirim. Tamam canım, sağ ol. Merhaba. Merhaba. <laughs> Teşekkür ederim Büşra'cığım. Rica ederim, rica ederim. Konuşun siz. Tamam. Ee, hadi gel anne o zaman. İstersen odama geçelim. Tamam canım. Anne, hayırdır? Ne konuşacaksın? Ee, anneciğim, yani aslında ben böyle bir şey söylemek istemezdim sana. Hani böyle bir özel gündesin şu anda, sevgilinin yanındasın. Yani böyle özel ve mutlu bir gününde aslında söylemek istemezdim ama e, yani mecbur olduğum için gelip söylemek istedim. Hayırdır anne, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Yok kızım yok, bir şey olmadı, sakin ol. Bir şey olmadı ama e, Duru'cum kızım bak beni yanlış anlama ama ben senin bu gidişatını hiç beğenmiyorum be kızım.
O ne demek anne? Nasıl beğenmiyorsun yani? Ne varmış benim gidişatımda? Ya öyle değil kızım. Yani bu okuldaki ders notlarım falan. Yani sen bu okula gelmeden önce normalde okul birincisiydin be güzelim. Yani her sınavından yüz alıyordun. Çok başarılı bir öğrenci, öğrenciydin. Derslerin de çok yüksekti, çok iyiydi. Ama sen buraya geldin geleli senin derslerin bir düştü be güzel kızım. Yani böyle hiç ders çalışmaz oldun, derslerini hiç sallamaz oldun. Yani ders notların da düşmüş, bak hocalarınla konuştum. Normalde yüz aldığın, doksan aldığın sınavdan bu sefer yetmiş almışsın, seksen almışsın kızım. Ders notların da çok düşmüş. Derslere de çok katılmıyormuşsun. Öğretmenlerinle konuştum. Yani senin bu gidişatın benim biraz canımı sıktı kızım. Neden böyle oluyor? Anneciğim, yani yani öyle çok bir şey yok anne. Ya ben yine çalışıyorum. Yine derslere katılıyorum. Yine çalışıyorum. Sınavlarıma giriyorum. Ama yani ya bir aksaklık oldu diyelim. Kızım, olmaz öyle şey. Ne aksaklığı? Bak sen üniversite sınavına hazırlanıyorsun kızım. Senin bir sene sonra üniversite sınavın var. Sen sınava gireceksin kızım. O sınavdan iyi bir puan alamazsan eğer meslek sahibi olamayacaksın kızım. Bak hala bunun farkına varmadın. Anne, eğer bunları konuşmak için geldiysen boşuna gelmişsin. Çünkü konuşman hiçbir fayda etmeyecek. Kızım, bak. Bak derslerini çok boşladın kızım. Yani Ali ile sevgili oldunuz. Tamam sevgilisiniz. Yani bir şey demiyorum. Bir ilişkiniz var. Bir şey demiyorum anneciğim ama yani böyle olmaz. Ali ile sevgili oldun olalı bu okula geldin geleli derslerini bir bıraktın kızım. Anne sen ne demeye çalışıyorsun ha? Ali'den ayrıl, Ali ile görüşme, tekrar dersler, derslerine asıl falan mı demeye çalışıyorsun? Yani kızım, yani bak ben senin annenim. Ben senin her zaman iyiliğini isterim. Her zaman senin için en iyisi olsun isterim. Biliyorsun güzelim. Ama sen bu okula geldin geleli, yani bu arkadaş çevreni kurdun kuralı, Ali ile sevgili oldun olalı. Yani çok düştün güzelim. Bak hiç ders çalışmıyorsun. Burası seni dağıttı biraz. Anne, yok öyle bir şey, tamam? Burası beni dağıtmadı. Ben burada çok mutluyum. Arkadaşlarımla da aram çok iyi. Burada da çok mutluyum ben anne. Derslerimi de falan bırakmadım ayrıca, boşlamadım. Ya sadece sınavlara pek iyi çalışmadığım için düşük not aldım birkaç tanesinden, o kadar. Ama bir dahakine daha çalışırım olur. Kızım bak olmaz böyle Duru. Bak iyice kendini saldın anneciğim. Bak senin bu senenin sonunda üniversite sınavın var kızım. Şurada birkaç ayın kaldı. Bak çok boşluyorsun Duru. Seni bu arkadaş çevren, bu sevgilin kurtarmayacak kızım. Seni ancak kendin kurtarabilirsin. Anne. Anne beni kimsenin dağıttığı falan yok, tamam mı? Kimsenin dağıttığı da yok, düzelttiği de yok. Ben gayet kendimdeyim anne. Ben aynı duruyorum. Ben eski duruyorum. Ben buraya geldim geleli değişmedim anne. Hiçbir şey olmadı.
Kızım, o zaman o sınav kağıtlarının hali ne? Ya anne, bir şey yok sınav kağıtlarımda. Bir şey yok. Ben yine çalışıyorum. Kızım, sen çalışmıyorsun Duru. Sen buraya geldin geleli bir dağıldın kızım. Burası dağıttı seni. Bu arkadaş ortamın, sevgili ortamın. Bunlar çok bozdu seni. Çok aşağı çektiler. Sen çok başarılı bir kızdın. Ne oldu kızım sana? Ha? Arkadaşlarınla görüşmemi falan mı yasaklamamı istiyorsun? Anne ne diyorsun sen ya? Ne, ne görüşme yasaklaması ya? Ben on sekiz yaşında bir kızım. Nasıl yani? Ne demeye çalışıyorsun anne? Ne demeye çalışıyorum? Açık açık söyleyeceğim sana. Kızım, bak ben senin annenim. Ben senin iyiliğini isterim, tamam? Ama bak, ama sen buraya geldin geleli çok dağıldın. Derslerini boşlar oldun, aileni boşlar oldun. Yani burası seni çok dağıttı kızım. Sen önceki Duru değilsin. Bak derslerinde de çok başarılı değilsin. Sınav kağıtların öncekinden çok düşük geliyor. O yüzden eğer bu iş böyle devam ederse ben seni bu okuldan almak zorunda kalacağım kızım. Ne? A- Ne, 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 ne diyorsun anne ya? Anne, anne sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun anne? Duydun işte ne dediğimi Duru. Beni bunu yapmaya mecbur bırakma. Ya şu sevgili ortamına, arkadaş ortamına bir ara ver, bir derslerine çalış. Ya da ben seni bu okuldan alıp başka bir okula yazdıracağım. Anne ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun anne sen? Öyle bir şey olmayacak anne, tamam mı? Ben okulumdan gayet memnunum, tamam? Ben yaklaşık bir yıldır bu okulda okuyorum ve okulumdan da gayet memnunum. Arkadaşlarımdan da sevgilimden de ayrıca. Tamam? Her şeyden memnunum ve ben bu okulda iyiyim. Okulumu ve arkadaşlarımı da seviyorum ayrıca. Bu kadar kolay değil hemen pat diye gelip bunları bana söylemek. Beni buradan alamazsın anne. Ben istemiyorum. Ben okulumdan memnunum. Ders notlarımdan da memnunum ayrıca. Düşüş falan da yaşamadım. Kızım nasıl düşüş yaşamadın? Kendi ağzından söyledin. Derslerime çalışmadığım için dedin. Düşük not aldım dedin ya. Ya anne tamam bir dahakine daha çok çalışırım, düzeltirim. Niye kafaya taktın bu kadar bunu? Kızım ne demek kafaya taktın ya? Sen benim kızımsın kızım. Ben de senin annenim. Ya ben, ben seni düşünmek zorundayım. Anne tamam beni düşün. Beni düşün ama başka konularda düşün. Benim sağlığımı düşün, benim iyiliğimi düşün, benim güvenliğimi düşün. Benim hayatımı düşün anne, böyle abuk sabuk şeylere takılma. Niye kafaya taktın şimdi bunu? Niye sorun ettin bu kadar? Kızım ne demek niye bu kadar sorun ettin ya? Sen üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Farkında değilsin herhalde. Üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Birkaç ay sonra üniversite sınavına gireceksin sen. Bu notlarla mı gireceksin ha? Evet anne, bu notlarla gireceğim. Ne varmış notlarımda? Kızım ne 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 varmış notlarında ya? Notların yerlerde, dur yerlerde. Anne benim notlarımın yerlerde olduğu falan yok, tamam mı? Notlarım gayet iyi ayrıca.
Ya kızım dalga mı geçiyorsun benimle? Ya önceden yüz aldığın sınavdan seksen alıyorsun, yetmiş alıyorsun. Bunlar iyi mi Duru? kırk puan düşmüşsün. kırk puan ne demek ya? Ya üniversite sınavında eğer böyle yaparsan, soruları cevaplayamazsan sen bir meslek sahibi olamayacaksın. Bunu biliyorsun değil mi? Biliyorum anne, biliyorum. Her seferinde yüzüme vurmana gerek yok, biliyorum. O zaman kızım biliyorsan niye hiçbir başarı göstermiyorsun ha? Biliyorsan niye dikkat etmiyorsun ya? Niye vazgeçmiyorsun şu arkadaş ortamından? Anne ben niye arkadaş ortamımdan vazgeçeyim ya? Niye vazgeçeyim anne? Kızım çünkü bu arkadaş ortamı dağıtıyor seni, dağıtıyor. Anlamıyorsun. Kızım bak ben senin iyiliğini istiyorum. Tamam. Ya ders notlarını düzelt ya da seni bu okuldan alacağım. Üniversite sınavına şurada kaç ay kalmış? Bu okulda okumaya devam edersen üniversite sınavından mezun olamayacaksın. Tamam? O yüzden ya kendi kendine ders notlarını bir an önce düzeltirsin bir aya kadar ya da ben seni alıp başka bir okula yazdıracağım ve bütün arkadaşlarına da ilişkini keseceğim. Aynı şekilde Ali ile de. Anne ne diyorsun ya? Ne diyorsun anne? Ne saçmalıyorsun ya? Ne demek arkadaşlarınla aranı keseceğim? İlkokul çocuğu muyum ben ya? İlkokul çocuğu muyum anne? Ben üniversite sınavına hazırlanan on sekiz yaşında bir kızım. Ne demek arkadaşlarınla görüşmeni yasaklayacağım anne? Kızım ister ilkokulda ol, ister lisede ol, istersen üniversitede ol. Ama gerçekler var burada, gerçekler. Üniversite sınavına hazırlanacaksın sen. Bu bir gerçek. Bu arkadaş ortamın kurtarmayacak seni ya. Bu yaptığınız muhabbetler, bu çiçekler, bu sevgililer günü. Bunlar seni kurtarmayacak, seni ders notların kurtaracak. Şu saçmalığa bir son ver de derslerine çalış artık. Anne yeter. Yeter, daha fazla gelme üzerime. Sen ne dediğini bilmiyorsun ya. Ya ne varmış anne burada? Hem benim arkadaşlarım, benim sevgilim beni niye dağıtsın ya? Niye dağıtsın anne? Bilmiyorum kızım. Onu sana sormak lazım. Ama sen benim yetiştirdiğim Duru değilsin. Sen birkaç ay önceki Duru değilsin ya. Ya senin normalde sınıf birincisi olman lazımdı. Sınavlardan full çekmen lazımdı. yüz alman lazımdı. Şimdi ikinciliğe, üçüncülüğe düşmüşsün. yetmiş ne, yetmiş alıyormuşsun ya. yetmiş ne demek Duru? Eğer üniversite sınavına yetmiş alırsan sen, sen sınıfta kalıyorsun, biliyorsun değil mi? Anne bırak da onu ben düşüneyim, tamam mı? Benim kendi hayatımı, kendi mesleğimi bırak da ben düşüneyim. O ne demek ya? O ne demek Duru? Sana bıraktım zaten. Bir yıldır bu okulda okuyorsun. Bir yıldır karışmıyorum sana. Seni bıraktım, iyice saldın sen de kendini. Ben seni bırakırsam sen de kendini bırakıyorsun. İyice saldın kendini. Anne yeter. Yeter dedim sana. Şu saçmalığa bir son ver. Ben okulumu falan değiştirmeyeceğim ayrıca, tamam mı? Arkadaşlarımla da görüşeceğim. Okulumu da değiştirmeyeceğim, tamam? Ben böyle devam edeceğim. İlkokul çocuğu muamelesi yapma bana. Tamam kızım, tamam. Sen böyle devam et, tamam mı? Sınavlardan altmış almaya, yetmiş almaya devam et. Ne oldu, sen sınıf birincisiydin ha? Buraya gelince sınıf üçüncülüğüne falan düştün. yüz aldın sınavlardan, yetmiş almaya başladın. Ne oldu acaba? Ne hikmetse? Ne var bu okulda? Ha? Seni bu kadar dağıtan, engelleyen ne var bu okulda? Anne bak.
Anne bak, beni en hassas noktamdan vurmaya çalışıyorsun. Anne beni burada dağıtan hiçbir şey yok, tamam mı? Ne demek yok ya? O zaman niye o sınav kağıtlarının hali? Ya anne sınav kağıdı sınav kağıdı ne var mı sınav kağıdımda ya? Ya alt tarafı yirmi puan otuz puan düştüm diye iki üç tane soru yapamadım diye niye bu kadar azarlıyorsun beni? Ne varmış? Çalışırım düzeltirim. Çalışsaydın şimdiye kadar çalışıp düzeltmiştin Duru. Bütün sınav kağıtların öyle. Bütün sınav kağıtların yetmiş altmış. Anne yeter tamam. Ben istersem yirmi alırım, istersem yüz alırım. Bu seni hiç ilgilendirmez. Ne demek ilgilendirmez ya? Ben senin annenim. Annemsin anne, evet. Annem olabilirsin. Ama annem olacağın, annem olacağın, on sekiz yaşında olacağım her şeye karışmana gerek yok. Ben artık küçücük çocuk değilim. Beni derinle karıştırma istersen. Tamam. Tamam öyle olsun Duru. Bu sana son ikazımdı. Bir ay sonra öğretmenlerinle konuşmaya tekrardan geleceğim. Bir ay içinde o sınav kağıtların, sınav notların düzelmezse o zaman okuluna ve arkadaşlarına veda edersin. Duydun mu beni? Anne, öyle bir şey olmayacak, tamam mı? Ben gerekirse çalışırım, düzeltirim notlarımı ama beni bu okuldan almayacaksın. O sana bağlı kızım. Sen ne istiyorsan onu yap, tamam? İstersen çok çalış, bu okulda okumaya devam et. İstersen hiç çalışma ama bir ay sonra başka bir okulda olursun. Ya bir şey diyeceğim. Duru nerede? Duru'nun annesi geldi. İkisi beraber odaya girdiler. Bir şey konuşacaklarmış da hala çıkmadılar. Allah Allah. Ne konuşuyorlar acaba bu kadar saattir? Ben de merak ettim. Bir gidip baksana Duru ya. Tamam, tamam ben bir bakayım. Çık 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 çık. Gir. Çık. Duru, Zuhal teyze. Hadi içeri gelsenize oturup sohbet edelim. Yok kızım yok. Sohbet falan etmeyelim. Ben zaten gidiyordum. Derinin de zaten mama saati geldi. Ben gideyim. Söylediklerimi iyi düşün Duru. Tamam anne, tamam yeter. Sen bilirsin. Bir ay sonra tekrar geleceğim. Bir ay sonra görüşeceğiz. Anne yeter. Aa, Zuhal teyze. Aa, Duru ne oluyor? İyi misiniz siz? Zuhal teyze niye gidiyor? Nesi var? Nesi yok ki ya? Nesi yok? Saçma sapan şeyler söylüyor işte. Ne oldu ya? Yani bir şey yok kanka ya. Her zamanki annem işte. Yine geldi içindeki zehri döktü gitti buraya. Kanka ne diyorsun sen ya? Ya ne oldu bir anlatsana. Ya yok ders notlarım çok kötüymüş. Yok eskiden yüz aldığım sınavlardan bu sefer altmış alıyormuşum. Yok işte bu arkadaş ortamı, sevgili ortamı beni çok dağıtmış. Yok eski Duru değilmişim.
Bir ay içinde sınavlarımı, notlarımı yükseltmezsem eğer beni başka okula yazdıracakmış. Bu okuldan alacakmış. Bilmem ne bilmem ne işte saçma sapan saçmalıyor. Aa, ne? Yani nasıl yani yapabilir mi böyle bir şey? Bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Bana soru sorma ya, bilmiyorum. Ya kanka, sen bu okuldan gidersen ben ne yaparım ya? Ya bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Asıl soru ben sizi buradan bırakıp nasıl gideceğim onu bilmiyorum. Ya kanka, bir şey söyleyeceğim ama kızma. Ya ya annen haklıysa? Ya annen doğru söylüyorsa? Neyi doğru söylüyor ya? Ya kanka, sonuçta o senin annen. Yani senin için en iyisini, en doğrusunu o bilir. Duru, Allah aşkına sen de başlama lütfen. Annem bitti bir de sen başlama. Bir de senin söylediklerini çekemem. Tamam, tamam bir şey söylemeyeceğim. Ama bir sakin ol önce. Ya annen doğru söylüyor da olabilir. O yüzden sen yine de annenin söylediklerine bir kulak ver, olur mu? Tamam, tamam bakacağım. Bir bu eksikti zaten ya. Bir de şimdi tehdit ediliyorum. Okuldan alınırmışım. Kanka, yani benim annem de böyle. Yani şu sıralar özellikle üniversite sınavına hazırlandığımız için hepimizin ailesi böyle. Benim annem de böyle. Günde yüz kere arıyor. Ders çalışıyor musun? Yok işte sınavların nasıl geçiyor bilmem ne diye. Benim annem de günde yüz kere arıyor. Yani sadece senin annen değil bunu yapan. Benim annem de böyle şeyler yapıyor. Günde yüz defa arayıp soruyor. Yapacak bir şey yok. Onlar bizim annelerimiz. Yani sözünü dinlemekten başka yapacağımız bir şey yok. Duru tamam Allah aşkına. Kamu spotu gibi reklam vermeye çalışma bana lütfen. Kafam kazan gibi zaten hiç dinleyemeyeceğim. Tamam, tamam özür dilerim haklısın. Tamam sıkma sen canını ya bir şey olmaz. Aa, bir aya kadar toparlarsın notlarını birazcık çalışırsın. Toparlarsın notlarını sınavlarını olur biter. Ya öyle olmuyor işte onlar ya. Ya ben sınıf birincisi olması, olmak için üç yıldır çalışıyorum. üç yıldır emek veriyorum. üç yıldır çalışıyorum daha yeni sınıf birincisi olabiliyorum. Şimdi bir ayda ben sın- sınav notlarımı nasıl yükselteceğim? Ya Duru bir şey olmaz. Ben de yardım ederim sana. Birlikte çalışırız hatta. Benim annem de sınav notlarımı yükseltmemi istiyor. İkimiz beraber yaparız bir şeyler. Zuhal teyzeye de notlarının yükseldiğini gösterirsek Zuhal teyze de bu okuldan almaktan vazgeçer seni. Tamam. Sen sıkma canını hallederiz ya. Sen sınıf birincisi olmuş kızsın yani ne olacak? Bir ay sıkarsın dişini, bir ay çalışırsın. Hatta gerekirse bizimle görüşmeye bile ara verirsin. Biz seni anlarız. Ya olur mu öyle şey ya? Sizinle görüşmeye niye ara vereyim ben? Sizinle de görüşürüm. Gerekirse dersimi de çalışırım. Ne var yani? İyice ilkokul çocuğu belledi beni. Tamam kanka tamam. Sen yine sakin ol tamam. Yine annene karşı saygılı ol ve sakin ol. Yine de o senin annen yani. Doğruya doğru. Tamam. Tamam gerçekten ben daha fazla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bir tuvalete gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra da hava almaya çıkacağım. Biraz yalnız kalıp sakinleşmeye ihtiyacım var. Tamam. Tamam.
Aa, Duru. Du Allah Allah. Ha, Zuhal teyze. Merhaba çocuklar. Derin, hadi anneciğim gidiyoruz. Ama anne biz Bella ile oyun oynuyorduk. Derincim başka zaman oynarsınız. Şu an işimiz var hadi. E ama ablamla hiç görüşmedim ben. Görüşme ablamla hadi. Aa, Zuhal teyze. Hayırdır ne oldu, bir şey mi oldu? Yok kızım yok. Bir şey olmadı. Duru size anlatır ne olduğunu. Aa, tamam tamam. Gidiyoruz biz, hadi görüşürüz. Abi otursaydınız bir sohbet ederdik. Yok kızım yok, ben gideyim. Peki siz bilirsiniz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Ha, Zuhal abla. Efendim Ali. Zuhal abla bir şey mi oldu? Yani Duru'nun görüşmesi, yani benimle görüşmesi sorun olduysa eğer. Yok kızım, yok. Yok. Yani Zuhal teyze eğer gerçekten yani benim için sorun olduysa evet, evet seninle görüşmesi sorun oldu. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Neyse. Aa, Zuhal teyze bu neydi şimdi? Bilmiyorum ki. Duru'nun annesi bence bir şeye kızmış. Kesin öyle. Duru nerede? Ha? Duru? Ne oldu ya? Ya Duru'yla Zuhal teyze kavga etmişler, biraz tartışmışlar da ikisinin morali bozuk. Niye kavga etmişler peki? Yani niye tartışmışlar? Benim yüzümden mi? Zuhal teyze bana kızdı senin yüzünden falan dedi de ben anlamadım. Yani aslında senin yüzünden değil, hepimiz yüzünden. Aa, niye, ne oldu ya? Ha, ne oldu, biz niye, biz ne yapmışız? Biz bir şey yapmadık. Duru bu okula geldiğinden beri sınav notları düşmüş. Hani ders notları da düşmüş. Annesi de bunu görmüş. Hocalarla konuşmuş. Sınav notlarını yükseltmezse bu okuldan onu alacağını söylemiş. Aa, gerçekten mi? Ne? Ya ama olmaz öyle bir şey ya. Zuhal teyze yapmaz. Duru'yu ayırmaz bizden. Merak etmeyin. İşte Duru'ya ders çalış falan filan demiş. Sen üniversiteye hazırlanıyorsun işte. Düzelt notlarını falan filan demiş falan. Duru'nun da ona morali bozuk, bozuldu yani. Tartışmışlar biraz. Önemli bir şey yok. Ya benimle alakalı bir şey söyledi mi peki? Yani aslında evet. Zuhal teyze bir de Ali ile görüşme artık demiş. Niye ya? E tamam canım. Yani o da sonuçta bir anne. Kızının iyiliği için yapıyor. Bir şey olmasa da oturun. Duru nerede peki? Duru hava almaya çıktı biraz. Bırak yalnız kalsın. Gel otur. Tamam.